Evet, etkinlik başlamak üzere. Güzel bir etkinlik olacağını umuyorum. Anlık oyunum dondu. Galiba başlıyor. Simpson uyanacak bence, bir şeyler yapacak işte ya. Ama ne olacak hakkında hiç fikrim yok. Ha? Oyun çok kasıyor bu arada. Çok büyük bir etkinlik. Şimdi kalkacak işte.
Son işaret açık. Tüm dostlarımız yırtıktan geçerek adaya dönmeye hazır.
Koca bir kertenkele, bir robot, bir sürü taytlı.
Karanlık varlık kimin vurduğunu anlamayacak. İletişim düzenlendi.
Wednesday'in seslendirmesi değil mi?
Tüm gerçekliklere canlı yayın açtık.
Seslendirmeni.
Açık mı bu?
Tüm gerçek canlı yayın.
<clears throat> Vay be, bu benim sesim mi? Pekala, gerçekliklerin dikkatine.
Evet, senin sesin.
Bu mesajı duyuyorsanız yardımınıza ihtiyacımız var. Karanlık varlık adamızı fethedebileceğini düşünüyor. Savaşmadan vermeyiz. Kendinizi hazırlayın. Bir yolculuğa çıkmak üzereyiz.
Harika.
Hadi şunu çalıştıralım.
Elveda Springfield.
Aha.
Değişik bir deneyimdi.
Şimdi gidiyoruz. Hadi.
Şimdi bu map mi geçecek oğlum? Ben bunu çok seviyordum. Oğlum oha.
Kalibrasyonları tamamladın mı?
<laughs> Of, tabii ki.
Oğlum ne oluyor?
Boyut değişkenliğini de hesaba kattın değil mi?
Ha, bekle bekle.
Ben araba süreceğim.
Şöyle yapsak nasıl olur?
Ne oluyor?
Pekala, sanırım manzaralı rotayı seçtik.
Lan biz niye Fall Guys?
Jonesy.
Oğlum ne oluyor?
En azından yolculuk ilginç oluyor.
Ben biraz önce Oh hell yeah. Oğlum oyunun ayarlarıyla oynamayın.
Springfield'a geri mi döndük?
Ne oluyor?
Ya <laughs> bekle lütfen.
<laughs>
<laughs> Vay be! Hatsune Miku!
Niye Miku dans ediyor? Onun kostümü de var bende.
Bir kez daha denemeye ne dersin?
Oh hell no.
Ciddi misin Jonesy?
Oh. Ya doğru bu
Geldik mi?
geldik.
Jonesy.
Oynadığım en iyi Fortnite etkinliklerinden biri var. Çünkü sadece
Bu aşırı sıkıntılı bir şeye benziyor.
oha.
Savaş istiyorsa istediğini alacak.
Tamam. Ama ben... Oğlum eski sezondan geliyor. Şu Godzilla benim en sevdiğim sezonda hatta. Aşırı iyi.
Evet, işte şimdi oldu. Adayı geri alma zamanı geldi. Hadi gidelim.
Oğlum aşırı iyi lan. <laughs> Ne oluyor? Önümde Kong yürüyor. Onun arkasında Donlu Simpson yürüyor. Şuna baksana. Oha Kong. Ne? Oha. Oğlum. Ne oldu? Aşırı iyi etkinlik yalnız.
Yoğun ateş altındayız. Bunu duyuyorsan ön saflara geç.
Onlar niye onu yapıyordu, ben yapamıyorum. Ne yapmam lazım hiç fikrim yok. Farklı biri geldi.
Oha. Bu çok iyi bir etkinlik yalnız.
Atla. Dayan.
Hell no. Lan ben Süpermen'e mi vurdum az önce?
Arigato. Solunda.
Şu an Fortnite'daki tüm sezonlar burada ve bu çok havalı bir şey. Benim en sevdiğim Godzilla sezonu da burada. Jetpack verdi.
Herkesin ön saflara geçmesi gerek.
Aa bak bu benim elemanım.
Saldırıya devam.
Şu an saldırmamın hiçbir işe yaramadığına o kadar emin olmama rağmen.
Dikkat! Oo! Bu acıtmıştır.
Hayır. Sen Godzilla ile Kong'uma zarar veremezsin lan.
Zar zor dayanıyoruz. Ona sert vurmamız ve bunu hemen yapmamız lazım.
Tamam.
Sen kimsin de benim Godzilla'ma, Kong'uma saldırıyorsun?
Böyle çılgınca tehlikeli bir fikrim var.
İşler yeterince tehlikeli değilmiş gibi.
Güven bana.
Öl artık.
3, 2, çılgın plan başlasın.
Küp mü? Bu çılgınca değil. Bu delilik.
Aynen.
Oha. Ne oluyor şu an?
Pekala. <laughs> Tüm birlikler ateş açın.
Elinizdeki her şeyle saldırın.
Peki Simpson sezonuyla bu yaratık ne alaka acaba?
İşe yarıyor. Devam edin.
Çok merak ettim şu an.
Siper olun.
Verme.
O küp patlayacak.
Kong'u. Ne?
Mecha takım lideri. <laughs>
Bunu kim sürüyor?
Ama ben bu elemanları çok seviyorum. Oha. Vur vur.
Öldü.
Başardık.
Şimdi ne olacak?
Sıfır noktası parçacığı. <laughs>
Aa. Tüm eski sezonlar kayboldu ve map yerine mi geldi?
İşte şimdi evimde gibiyim.
Oğlum aşırı güzel bir etkinlik bu arada. Hala devam ediyor mu acaba? Niye beni çektin?
Throughout history, the Zero Point has secretly connected civilizations. For over 1,000 years, the Imagined Order controlled the Zero Point, trapping people in an endless loop.
Yani sonuç?
Seven heroes came together to battle the Imagined Order and free the Zero Point.
Ya bildirim geliyor.
The conflict ended with the Zero Point shattered and strewn across all realities.
Şu an hiç Fortnite gibi hissettirmiyor bu arada.
And the fate of the Seven
Aşırı iyi bir hikaye oyunu gibi. Yedilinin kaderi bilinmiyor.
is unknown.
Yedilinin kaderiymiş. Onu da okumamış. Yine mi? Şimdi yeni sezonda böyle bir olay mı olacak? Hiçbir şey anlamadım. Çok garip bağlanıyor. Galiba bitti. Bölüm 6.
67 mi 6 7? Yani 6'dan 7'ye geçti ya. Bu yeni app. Yani normalde videoyu bitirmek için oyuna girecektim. Tekrar lobiye dönecektim ama Epic Games böyle bir hata verdi. Çöktü oyun. Etkinliğini kalabalıklığından sonra herhalde, bilmiyorum. Ben oynarken eğlendim. Umarım siz de izlerken eğlenmişsinizdir. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Görüşürüz.